Ekranımıza kamera yerleştirebiliyoruz AutoCAD 2013'te. Kameradan görünüşler alabiliyoruz ve bunların düzenlemesini yapabiliriz. Kameraya gelip tıkladık. Yani klavyeden daha doğrusu kamera yazdık ve bir nokta belirledikten sonra bakın şöyle geri geleyim, enter diyeyim tekrardan. Ne istiyor benden? Kameranın location, yani kameranın yerleşme noktasını istiyor. Sonra bakış noktasını istiyor. Target location diye. Ben diyorum ki şuraya bakacağız. Şöyle yapalım. Ve buna tıkladıktan sonra birçok opsiyon çıkar buradan ve bu opsiyonları düzenleme imkanı sunar bize. Daha bakın kamera yerleştirmeden düzenleyebiliriz yani. Name ilk seçeneğidir. Name'de ismini de değiştirebilirim. Örneğin N Enter dediğimizde kameranın ismi kamera 2'ymiş. Ben kamera 2 değil de B kamerası olmasını istiyorum. Tıkladık. Diğer opsiyonlara geçer. Diğeri nedir? İkincisi olarak location. Location'da da kamerayı nereye yerleştireceğiz? Gelip noktayı tekrar tıklayabiliriz. Yükseklik. Yükseklik kameramızda bakın şu an 347'ymiş. Nereden geldi bu 347? Şu çizgimizin yüksekliği. Biz gelip mesela şuradan da alabiliriz. Tıkladık. Enter dediğimizde buraya yerleştirmiş olduk. Başka ne var? Target bakış noktası. Nereye yerleştirecektik? Örneğin şuraya tekrar yerleştirdik. Lensin uzaklığı, şu an lensin uzaklığı 10 milimetreymiş. Biz bunu artırabiliriz veya azaltabiliriz. 10 milimetre uygundur dedik. Tekrar 10 yazalım. Enter dedik. Başka ne var? Bakış, clipping'den kesitli bakış yapabiliyoruz. View görünüşlerini tıklayabiliyoruz. Ve Enter dediğimizde, tekrar Enter dediğimizde kameranın tekrar buraya yerleşimini sağlayabiliriz. Enter Enter diyerek çıktık. Bunları sonradan da düzenleyebiliriz. Üzerine tıkladığımızda resmi görebiliyoruz. Stillerini buradan değiştirebiliyoruz. Bunu zaten biliyorsunuz. Ctrl 1 yaptığımızda da şu boşluktayken Ctrl 1 buradan da düzenlemeler yapabiliriz. Lensi, yerleşimin X, Y, Z koordinatlarına olan uzaklığı, yani bakış yerimizin, kameramızı yerleştirdiğimiz noktanın X, Y, Z olan uzaklığı, kameramızın ismi, işte lens uzaklığı, açısı gibi birçok opsiyonumuz var. Plot değeri, plot ekleyelim mi eklemeyelim mi bunu belirtebiliriz. Birçok değerimiz var. Hepsini buradan düzenleyebiliriz. Burada düzenlediğimizde direkt burada görebiliyoruz. Örneğin şunun değeri işte kaça 50'ye yükseltelim. Hemen bakın resmimizde yansıdığını görüyorsunuz. Hiç buradan çıkmadan bile yansır. Ve işlemlerin bittiyse X'de buradan çıkarız. Görüntümüzü gördük. Bununla ilgili işlemimiz yoksa X'de yine buradan çıkıp ESC'ye de tıkladığımızda da ana görüntüye dönmüş oluruz.